Düzce Şehir Stadyumu'ndan mutlu günler. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yayınlanan Düzce Cam Düzcespor Karşıyaka maçından herkese mutlu günler diliyoruz. Ben İbrahim Demir. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağım. Düzce Cam Düzce Spor'un 11'ini sizlere aktarmıştım. Grafik olarak da ekrana yansıyor. Mustafa Reşit Akçay şu 11 ile bugün mücadeleye başlıyor. Karşılaşmanın hakemi Muhammed Taha Onat, birinci yardımcı hakem Cihat Sevi, ikinci yardımcı hakem Berat Binbir ve karşılaşmanın dördüncü hakemi Mustafa Furkan Ceylan görüntüye geliyor. Sanıyorum ses sizlere kadar da geliyor. Bando Mızıka yine tribünlerde davullar, zurnalar eşliğinde Düzce Spor'u destekliyor. Düzceliler ve mücadele başladı. Bilal'le paslaştı Kaan. Oyunu sağ kanada taşıdı. Şimdi sağ çizgi üzerinde Rıdvan. İlk hareketi rakibinden sıyrıldı. Ceza sahası içine doğru orta. Kontrol gelmedi. O noktada Berkay. Kadir. Kadir sağ kanatta Sinan'la oynamak istedi. Sinan'ın ara pası şimdi ceza sahası içinde. Karşı karşıya pozisyon, kaleci başarılı Muhammed. Bilal ileri çıkarmak istedi, verdi pasını Berkay'a. Berkay çalımını attı. Karşı karşıya pozisyonda gidiyor. 3'e 2 bir hücum. Düzce Spor gole gidiyor. Düzce Spor gole gitti Berkay. Berkay net pozisyondan yararlanamadı. Dakika 5. Hakikaten çok önemli bir fırsat. Berkay Düzce Cam Düzce Spor'u öne geçirmek üzere karşı karşıyaydı ama çok net pozisyonu harcadı. Ve Doğukan'la ceza sahası içine doğru orta. Bir şut, kaleci, ardından top direkten döndü. İkinci pozisyon kafa. Bir kez daha kaleci Muhammed. Ali Sinan'ın iki şutu üst üste, iki güzel kurtarış karşıladı. Yine bir hücum şansı, ceza sahası içinde tehlikeli olabilecek pozisyon ve hakemin kararı penaltı olarak gösterildi. Evet, penaltı. Bir an yardımcısına da baktım. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Bir an beni de tereddüte düşüren bir pozisyon oldu. Tribünler bir anda penaltı diye ayaklandı. Hakemin kararı penaltı. Muhammed Taha Onat penaltı kararını verdi. Penaltı kullanılacak. Hakan kalesine dikkatli. Şut ve top ağlara gitti. Düzce Cam Düzce Spor penaltıdan bulduğu golle 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Bilal Şeflek attı golü. Bu arada penaltı golünü tekrar izliyoruz.
Aslında deneyimli kaleci Hakan köşeyi doğru tahmin etmiş ama ceza sahası içine doğru bir pas daha. Bir şut kaleciden döndü. İkinci pozisyon, savunma girdi araya Rıdvan'la. Sağ çizgi üzerinden Karşıyaka hücumu. Ceza sahası içinde iki kişi var. İçeri doğru orta. İshak vuramadı. Ardından bir kafa, top direkten döndü. Enes Nalbantoğlu gole çok yaklaştı. Beraberliğe çok yaklaştı Karşıyaka. Önce İshak, ardından Enes Nalbantoğlu ama buluşan Emre oldu. Emre ceza sahası içine girdi. Emre şut şansı arıyor. Emre yerde kaldı. Hakem devam dedi. Ferdi ile oynadı. Karşıyaka hücumu sürüyor. Ferdi bir kez daha ceza sahası içinde yaptı ortasını. Bir kafa. Top ağlara gitti. Beraberlik golü geldi. Skora 1-1'lik denge geliyor. Gol pozisyonunu oyundaki eşitlik yansıyor bu golle birlikte. Dakika 45'te gelen gol. Şimdi Ferdi yerden gönderdi, bir kez daha Ferdi. Şut kalecide kaldı. Ve ilk devre tamamlanıyor. Ve bir oyuncu daha geliyor 11 numarayla Ramazan Özkabak. Bu arada iki takım oyuncuları orada topa müdahalede bulunmak istedi ama anlaşmazlık sonrasında top kornere gitti. Bedran'ın pası İshak. İshak kayarak müdahale etti. Bedran aldı bir kez daha ara pası ve hakemin kararı penaltı. Enes yerde kaldı. Karşıyaka penaltı kazandı. Hakemin düdüğü geldi. İshak topun başında. İshak kullandı, kaleci çıkardı. Muhammed gole izin vermedi. Adeta gol olmuş gibi büyük bir sevinç. Düzce Sporlu hem tribünlerde hem yedek kulübesinde gol atmış gibi seviniyor penaltı pozisyonunda. İşte yeniden izliyoruz. İshak. Uzatma dakikalarındayız. Karşıyaka gol arıyor. Karşıyaka hücumu ceza sahası içinde tehlike. Pası güzel. Şimdi İshak penaltı atamadı. Verdi pasını. Bir şut, top ağlarda. Gol! 2-1 oldu. Gol anını tekrar izliyoruz. İshak verdi pasını sola. Güzel bir vuruş ve o noktada Sefa Küpeli savunma yine uzaklaştırdı ve maçta son düdük geliyor. Karşıyaka Düzce Cam Düzcespor karşısında 1-0 geriden gelerek 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor. Mücadeleden 2-1 galip ayrılan taraf konuk ekip Karşıyaka oluyor.